Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Yarımca Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi'ni ziyaret etti. Kamyoncu esnafıyla bir araya geldi. Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Yarımca Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi'ni ziyaret etti.
İhtiyacına göre, işin aciliyetine göre adımlarımızı, projelerimizi, hizmetlerimizi, faaliyetlerimizi bir bir yerine getirmeye çalışıyoruz.
Yapılan yollardan ve yolların konforundan bahseden Söğüt, ülkede 70 yılda yapılan kadar yatırım yapıldığını, gelen hükümetlerin bir türlü bitiremediklerini, tamamlamanın yine Cumhurbaşkanı'na nasip olduğunu söyledi.
Bütün altyapı yenileniyor. Sadece başlı başına bu yatırımın bedeli 500 milyon.
Körfez'de 500 milyon TL'lik bir altyapı yatırımı gerçekleştirdiklerini belirten Söğüt, 2023'ün başında biteceğini söyledi. Başkan Söğüt daha sonra üyelerden gelen talep ve önerileri dinledi.